Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videonun ilk başlarında göreceğiniz meyve ve sebze indirimleri ve ayrıca yumurta indirimleri hafta sonu geçerli olan indirimler. Devamında göreceğiniz ürün indirimleri ise otuz bir Aralık tarihine kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle golden elmalardan başlayalım. Fiyatları otuz dört lira doksan kuruşa inmiş. Patateslerde bir indirim yok. Kilogram fiyatları otuz dokuz lira doksan kuruş. Mandalinalar indirimde ve kilogram fiyatları otuz dört lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle yeşil biber fiyatlarına bakalım. Bir indirim yok ve fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. File sarımsaklar var. İndirime girmiş, fiyatı yüz altmış dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Salatalıklar yine indirim yok. Fiyatları kırk yedi lira doksan kuruş. Limonlara bakalım. Limonlarda da bir indirim yok. Fiyatları yirmi beş lira doksan kuruş. Böyle üst tarafta yeşil elmalar var. Bunların fiyatları kırk üç lira doksan kuruş. Armutlar indirime girmiş ve fiyatları kırk dört lira elli kuruşa inmiş. Starking elmalar indirimde. Onların fiyatı ise otuz dört lira doksan kuruş inmiş. Ayva fiyatlarına bakalım. Bir indirim yok. Fiyatları otuz dokuz lira doksan kuruş. Bu taraftaki ürünlere geçelim. Portakalın kilogram fiyatı yirmi dört lira doksan kuruş. Şöyle yerli muzlar var. Onların fiyatları da kırk dört lira yetmiş beş kuruş. Ve narların fiyatları da kırk iki lira doksan kuruş. Patates ve soğan fiyatlarına bakalım. Patatesin kilogram fiyatı on lira doksan kuruş. Ve soğanın kilogram fiyatı ise on altı lira doksan kuruş. Hafta sonu özel tarım kredi marketlerdeki bir koli orta boylar indirime girmiş ve fiyatları gördüğünüz gibi yüz kırk beş liraya inmiş. Ve tarım kredi marketlerdeki bütün poşetli piliçler de otuz bir Aralık tarihine kadar indirimde. Fiyatları da gördüğünüz gibi seksen dört liraya inmiş. Videonun bu kısmına kadar gördüğünüz meyve, sebze ve yumurtadaki indirim hafta sonuna özel. Bundan sonra göreceğiniz indirimler otuz bir Aralık tarihine kadar geçerli. bir kilogramlık Osmancık pirinçler indirimde, fiyatları kırk dokuz lira doksan kuruşa indi. Yine Tarım Kredi markasının bir kilogramlık taze kaşar peynirleri. Bunlar da tam yağlı ve fiyatları iki yüz altmış beş liraya indi. Üst rafta da eski kaşar peynirleri var. üç yüz gram ve fiyatları yüz on iki lira elli kuruşa inmiş. Bunlar Peysan markasının. Hemen yan tarafında da Tarım Kredi markasının eski kaşar peyniri var. Bu üç yüz elli grammış. Bunun fiyatı ise yüz on dokuz liraya inmiş. Şöyle üst tarafta tulum peynirleri var. Erzincan tulum peynirleri. dört yüz elli gram ve fiyatları da yüz doksan dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca bir kilogramlık tuzsuz tereyağları da indirimde. Tarım Kredi markasının ve fiyatları da iki yüz seksen dokuz liraya indi. Burada da olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynirler var. Bunlar altı yüz gram. Fiyatları da yüz elli dört lira doksan kuruşa indi. Burada ise Torku markasının süzme peynirleri var. dört yüz elli gram ve fiyatları yetmiş iki lira elli kuruşa indi. Ve bir litrelik tam yağlı sütler de indirimde. Fiyatları da yirmi yedi liraya indi.
Süperfresh markasının üçlü mısır konserveleri de indirime girdi. Her biri iki yüz gram ve fiyatları da elli dört lira doksan kuruşa indi. Ve burada Tukaş markasının sos çeşitleri var. Bunların fiyatı ise otuz iki lira elli kuruşa indi. Ve Tarım Kredi Elis markasının güzellik sabunları. İçerisinde dört adet var. Şöyle üç tane çeşidi var. Bunların fiyatları da on dokuz lira doksan kuruşa indi. Bu tarafta da Duru markasının banyo sabunları var. İçerisinde dört adet var ve fiyatları yetmiş iki lira doksan kuruşa inmiş. Restorex markasının bir kilogramlık şampuanları. İki tane çeşidi var buradan. Fiyatları da doksan dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.